Efendim merhabalar. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle mağazamıza hoş geldiniz diyorum. İsmim Yasa Aytemir. Nisan Çeyiz Ev Tekstil ve Perde'nin sahibiyim.
Efendim çok güzel perdelerinizi görüyoruz.
Evet.
2021 yılının perde modası nelerdir? Vatandaşları neler bekliyor? Bunlardan biraz bahseder misiniz?
2021'in modası bile bitmek üzere. Pandemiden dolayı insanlar farkında değil ama Haziran ayındayız malum, 6 ay geçti. Şimdi arkamızda gördüğünüz perdemiz küçücük bir örnek, bir tane standımız diyebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi hafif ışıltılı. Etekleri kurşunlu. Şöyle göstermek isterim sizlere. Sade ürünler daha çok ön plandalar. Bunların farklı bir dikim stili var. Gördüğünüz gibi yine fonlarımızla ve aksesuarlarımızla zenginleştiriyoruz. İsteyene farklı düz modellerimiz de var, böyle tercih edebilirler. Sade seven müşterilerimiz için geçerli bu. Farkındalık olsun, değişik olsun derlerse böyle iki renk, tek renk tercih edebilirler. Yine arkada da gördüğünüz ürünlerimiz var. Karşıda var, arkanızda var, sol tarafta var. Birçok çeşidimiz var. Bir üst katımız zaten tamamı perdedir. İsteyen müşterilerimize çok doğru bir şekilde yardımcı olabiliriz.
Peki efendim, vatandaşlarımız buraya geldiğinde herhangi bir perde çeşidini size gösterdiğinde bunu siz yapabiliyor musunuz?
Tabii tabii, sınırsız model ve kumaş çeşidimiz var. İstedikleri her modelin tasarımını yapabiliriz. Ama istedikleri her model evlerine uymayabilir. Bu dipnotu da vermek isterim.
Efendim yani şunu demek istiyorsunuz. Aslında evin tasarımı için bir perde çok önemli. Yani bir mobilyayı güzel gösteren de perdedir.
Kesinlikle.
Doğru mudur?
Kesinlikle. Evin kaşı gözü perdedir. Perde olmadan o ev ev olmaz. Onun için önce bize uğramanız lazım. Biz kimiz? Nisan Çeyiz Perdeyiz.